Emin misin? Benim elim çok serttir bak. Sonra kadına şiddet falan demesinler. Selam aleyküm. Aleyküm selam.
Hadi. Ben de bağladım. Aldım benim de elimde. Önce sen vuracaksın.
Şimdi ne mesele? Kafana vuruyorum. Sen de benim kafama vuruyorsun.
Aynen.
Denk getirmek mi önemli?
Heh. Heh. Görmüyorsun değil mi?
Görmüyorum oğlum, nasıl göreyim sipsiyah şeyle. Senin kafan nerede ya? Bir tane daha vurabilir miyim?
<laughs> Bekle. Hayır uzatacağım. Kafamı uzatacağım. Hadi uzattım. Sen de uzat kafanı.
Ama çok kötü geldi ha. Oğlum sen ne vuruyorsun? Bir daha konuşsana abi.
<laughs>
Oğlum kafan kırıldı lan. Ama sen çok kibar vuruyorsun, ben de kibar vuracağım.
Kafanı iyi biraz.
Yüzünü geçsene be.
Vuramıyorum.
Yüzünü geçsene. <laughs> Acıdı mı lan? Acıdı mı?
Evet.
Çok, çok vallahi pardon.
Gel yaklaş. Neredesin?
<laughs>
Vur hadi.
Laps diye geçiyor ama ya.
<laughs> Yok gel.
Topuzuna mı geliyor senin?
Neredesin?
Gelsene be.
<laughs> Çok acıdı.
Ben de diyorum, ben topuzuna vuruyorum sanıyorum, biliyor musun? Yastığa mı vuruyorum ben sabahtan beri?
Kafamı çok acıttı.
Bırak ya, oyun oynanmaz seninle. Gerçekten.